De.
Hı.
Ben önce sizi bir tanıtayım. Hı.
Tanıt.
Evet kıymetli izleyiciler. Bugün Ardahan ili Damal ilçesi Seyitören köyünde Fadime Saykal'ın, İbrahim Saykal'ın evindeyiz. Fadime Hala Kars ili Hacı Halil köyünden, Hacı Halil köyünden Ardahan ili Damal ilçesine Kars kızı, Damal gelini.
Hacı Halil.
Fadime Hala'yı tanıyacağız. Fadime Hala yaklaşık 80 yaşında bizlere yaşının tecrübelerini, geçmişini, bize köyde yaşamın nasıl olduğunu anlatacak.
Hı, tamam.
Evet Fadime Hala, sizi tanıyabilir miyiz?
Tanısın.
Kars'tan buraya gelin geldiniz.
Evet.
Yaklaşık o geldiğiniz tarihi biliyor musunuz? Oraya bakabilirsiniz.
Ay oraya diyor.
Neyse.
Onu bilmiyorum. 12 yaşında geldim.
12 yaşında geldiniz.
He.
Kaç çocuk var Fadime?
10.
Evet, 13 maşallah. Şey sormak istiyorum. Kars'tan buraya geldiniz. Ardahan ili Damal ilçesi Seyitören köyüne.
He. Evet.
İbrahim amcayla tanıştınız Kars'tan.
Emmimin oğlu.
Emmimin oğlu. O tanışma, o evlilik nasıl oldu? Onu bize anlatabilir misiniz?
O evlilik, onun bacısı benim kardeşimdi.
Evet.
Abimdi.
Evet.
Bu eskerden geldi. Ben de 12 yaşındaydım. Yanındaydım.
Evet.
Biraz beni şamladı.
He.
Kardeşine küçüldü.
Evet.
Ha, kardeşine verdi. Daha biz de seslenmedik.
Geldiniz Seyitören'e gelin.
He, Söğütören'e geldim. Burada da emmim geldi.
He.
Yani
Amcanın oğluyla evlendin.
he, emcemin oğluyla evlendim.
Evet.
Burada da çok geçimleri yoktu. Fakirlarıydı.
Genelde fakirdi köy o zaman yani o yıllarda hepimiz.
He, yani öyle de.
Evet.
Fakirdi. Biz de çalıştık, çabaladık. Epey düzeldik. Ayıptır söylemek, 10 tane çocuğum oldu. Bir tek adam ancak kayırıyor.
Evet.
Yani ay başı vere İstanbul'a gidiyor.
Evet. Genelde eskiden erkekler yazın buradaki işleri görürlerdi, öyle değil mi Lez abi?
He.
Öyle ya.
He.
Kışın da İstanbul'a çalışmaya giderler.
Kışın İstanbul'a gidiyorlar.
6 ay burada, 6 ay İstanbul'da işte.
He.
Evet.
He, hep İstanbul'dayım.
Evet.
Ah, İstanbul'da işte öyle çalıştık. Çocuklar da büyüdü. Allah'a şükür elleri tuttu. Ağızları ekmeğe gitti. Ha, çocuklar da aile.
Şöyle yani Fadime ebe, ben gerçekten seni Hep evde eşime, gelinlere örnek veriyorum.
He.
Sen çalışkan Cumhuriyet çocuğusun, Cumhuriyet kadınısın.
He.
Adın da Fatma anamızdan geliyor değil mi?
Ha, evet, ben de çalıştım. Ha, neydim?
Çalışkansın.
Çocuklarımın hatiresi için kismeye muhtaç olmayak.
Evet.
Kismenin eline bakmayak. Ha, biz de adam olak, meydana çıkak.
Oldun da çabalarında görsettin.
Ben de he oldu.
Evet.
Ne Allah bilsin onu da. Ha, ben de öyle çabaladım. Ha, 60.
Büyüttün, becerdin. Evet.
He, büyüttüm, becerdim, ev verdim. Kızlarımı hep götürdüm.
Evet.
Düğünden bayramına.
Hmm.
Aha, aile kara gününden ne bileyim.
Hepsi evlendi.
Hepsi evlendi.
Bekar var mı?
Bekar, bir tek bekarım var.
Evet. Hayırlısı olsun, o da evlenir herhalde.
He. Ha, üçü de İstanbul'da.
Çocukların.
Çocukların.
Hmm.
He, iki kız, üç oğlan. Beşi de İstanbul'da.
Beş İstanbul'da.
Evleriyle.
Evet.
Hepsinin de Allah'a şükür evi var, barkı var, çocukları var.
Evet.
Ha, iyiler onlar da.
Ben Fadime Hala, bir de benim dikkatimi çeken senden.
Tamam.
Ben 15 yıldır fotoğraf çekiyorum.
He.
Senin elin kan işte olsa bu Cumhuriyet Bayramı'na, 23 Nisan Bayramı'na yani takip ediyorsun, geliyorsun. Bunun için seni takdir ediyorum, elinden öpüyorum.
He. Geliyorum.
Çok güzel. Yani bu gerçekten bir Cumhuriyet kadının, Cumhuriyet çocuğunun yapması gereken şeyler. Bunu da sen yapıyorsun.
Öyle.
Sen gerçekten emektar kadınsın.
Allah var. Sen de fotoğrafımı çekiyorsun, uşağı yolluyorsun. He.
Vallahi uşağa buradan söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne söyleyeyim ben?
Yani gençlere, çocuklara.
Hepsine selam ediyorum.
Şimdi İstanbul'dan Sevda Cankan diyor ki Fadime halayı çok seviyorum, ellerinden öpüyorum.
He.
Bize eskiden yaşam nasıldı? Yani bu gelin nasıl gelirdi? O zaman araba var mıydı? Traktör var mıydı? Yani gelini neyle götürüp getirirdiniz?
Yok. Atına.
Atına.
Atına götürüp getiriyorlardı. Düğün ediyorlardı. Yani araba maraba yoktu minibüsüne.
Yoktu değil mi o zaman?
Yok.
Ha.
Hep atına götürürlerdi gelinleri. Duana. Şimdi gelinlik giydiriyorlar. O zaman alduvak vardı.
Evet.
Ha, şimdi o alduvak kalktı. Gelinlik var.
O zaman gelenek göreneklerimiz daha iyiymiş bana göre biraz daha.
He, o zaman iyiydi şimdi. Her şey yerindeydi. Şimdi öyle değil. Uşak şey etti. Değişti.
Modernleşti değil mi?
He.
Modernleşti, evet. Yani zaman çağ değişiyor, zaman değişiyor.
He.
Öyle o. Hmm.
Asır da öyle
Ha,
Hmm.
oluyor da işte zaman zaman geçtikten sonra tabii ki o oluyor.
ha, o da öyle.
Evet. Hmm.
Öküz arabasıyla ota gidiyorduk.
Aa, yani he, o zaman yaşam zordu.
Zordu değil mi? Yaşam zordu o zaman burada. Yaşam zordu.
İşte onu sonra çekti sor, çekti çekti sor.
Arabayla gidiyorduk. Ha, uçakta
Hmm.
çetin.
Onu daha sonra gelecek.
He.
Öyle mi?
Hmm.
Şimdi motor çıktı. Motordan gidiyorlar. Aa, biçer var.
Evet.
Ondan sonra patoz var. Vuruyordu. İleri tığ savuruyorduk. Şadarayla, halburundan takıl eliyorduk. Savuruyorduk. Ülüzgeri gözlüyorduk. Ülüzger gele tığ savurak.
Evet.
Aile günler aile geçtik.
Yaşın geçti.
He.
Hmm.
Saman arkamızına töküyorduk.
Hmm.
Sepetlerine.
Evet.
Şimdi patozu veriyorlar mereğin ağzına. 5 dakikaya vuruyor.
Şimdi kolaylaştı değil mi iş gücü şimdi?
Şimdi hepsi kolay. Şimdi inek makineyle sağlıyor.
Evet.
İneğin kaymağı gene makine yayıyor. İleri yayık yayıyorduk.
Evet.
Kaymak yayıyorduk.
Zor.
Ondan çoma ediyorduk. Çoma diyorlar de.
Davar ayrıydı.
Davar ayrıydı, inek ayrıydı.
İnek ayrıydı.
İnek sabahına sağlıyordu. Davar kuşluğa geliyordu.
Evet.
Şimdi sabahına karılar, şimdi karılara ne olmuş?
Şimdi yani gelinler beni bağışlasın da gelinler sultanlık da şimdi.
Ya.
Eskiden <laughs> davara kuşluğa yetiş.
He. Saat 3'te de davar kalkıyorduk, davar katıyorduk.
Ya evet, ben de gittim çobanlığa çoktan.
Ya. He, çobanlığı değil mi?
Biz de gitti ya.
He.
Zordu eski hayat, yaşam zordu.
Şimdi ne olmuş? Şimdi karılar meydandı.
Hı.
Şimdi yayık yaymak yok, inek sağmak yok.
Oo şimdi karı. Aynen.
İneği makine sağıyor.
Evet.
Sütü makine vuruyor.
Ama buna evet. Yani buna rağmen gene şimdiki gençlik gene de köyde durmak istemiyor yani bu kolaylığa rağmen.
Yani köy illa ki köyün de kaderini bilmediler.
Maalesef.
Kaçan köye İstanbul'a kaçtı.
Şimdi biz böyle dedikodu yapıyoruz.
Şimdi geri
Bize o tepki göstermesin gelinler. <laughs>
<laughs> Yok korkma.
Değil mi? He, he. Yani
Görsetirse görsetsinler.
Karıp sen dayağı hak ediyorsun.
yok yani he, İstanbul'daki gelinler.
<laughs>
He, ondan sonra
Ha, o da öyle. Şimdiki gelinlere ne olmuş? Şimdi meşe bilmiyorlar.
bir
Kendim meşe 3 dönüyordum.
ona geleyim. Şimdi şey yazmış.
Ha, de.
Memo Purhan.
Ha.
Zöhre'nin oğlu Memo Purhan.
Ha, Memo.
Yaylada çok komşuluk yaptım. Çok severim. Ellerinden öpüyorum diyor senin için.
Ama sağ olasın.
He.
Ben de senin gözlerinden öpüyordum hadi o.
Memo'ya.
He.
Aa, durum hayat böyleydi. Onun daha sonra gerek şimdi onlara.
He.
Bunu bir durdurayım. Bir